Selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyuna daha geçiyoruz. Ve bugün Cahit'liyiz zaten. Neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle. Bir dakika. Yüzünü göstermem gerek sen dost.
Merhaba arkadaşlar. Oğlum yeri gösteriyorum.
Başlıyoruz. Kanka ver istersen ben e, şey yapayım. Tut kanka.
Dil.
Sesten.
Ses iyi be.
Bence de.
Dil dil. Dile gel. Türkçe yap dili.
Film. Bak Türkçe zaten değil oğlum.
Ha. Evet.
Bakayım.
Hadi başla.
Hemen.
Hadi başla.
Buna başlayalım.
He, bu değildi be. Oğlum o oyun bu değil ki.
Neyse bunu oynayalım.
Hayır be, bu çok sıkıcı be. Kötü.
Neye girelim?
Çık. Kapat.
Ama iyi, kanka kaydı durdurma da. Şimdi senin dediğin oyun
Oğlum ya, benim dediğim oyun nerede?
Sniper Elite mi?
Ne? Hani bir tane küçük kız vardı ya.
Biliyorum biliyorum oyunu da.
O bende yok. Yok mu? Neyse bu da iyi. Bas ona, devam edelim. Hadi. Zorluk olmasın.
Zorluk kolay.
Şey. Kolay kolay. Kolay olsun.
Oyun modu senaryo mu?
Bu arada arkadaşlar kesinlikle kolay değil.
Hız.
Zor bu arada.
Oyun gerçekten zor.
Evet.
Hızlı bitirme mi olsun yoksa senaryo mu?
Senaryo.
Bölümü başlat.
Ve başlıyoruz. Sen mi oyuncu?
Uncharted Drake'sinden geç.
Ben bir kere oynamıştım çünkü.
Bu kayıtlı verilerin üzerine yazmak istiyor musunuz? Evet. Kaydediyor.
Sen mi oynuyorsun?
Takdir. Ben oynayayım.
Tamam. Oh oh ah bileğim. Ah. Evet başlıyoruz.
Başlayalım.
Burayı geç istersen. Şey açacağım. Nereyse kalsın kalsın.
Niye Türkçe yazmıyorum?
Hayır, Türkçe yaptık biz.
He.
Bunlar ko- Türkçe konuşuyor biliyor musun bu arada?
Ha.
Evet.
Konuşmalar var mı?
Var.
Ben hiç konuştuklarını görmedim.
Düğmeye bas.
Şu anda Panama sahili açıklarındayım.
Bak.
Az önce efsanevi kaşif Sir Francis Drake'e ait olduğunu sandığımız ve tam dört yüz küsür yıl önce denize gömüldüğünü düşündüğümüz bir tabut çıkardık. Atanın tabutuna bu şekilde saygısızlık etmen sence doğru bir şey mi Drake?
Vay be.
Sanki ayıp bir şey yapıyorum. Ayrıca hani bana inanmıyordun?
Çünkü minik bir araştırma yaptım. Öğrendiğim kadarıyla Francis Drake'in hiç çocuğu olmamış.
Gel kanka yanıma sen de. Kanka şunu ben bırakayım.
Tarih de yanılabilir. Sana bir örnek. Boş bir tabuta saygısızlık edemezsin.
O da ne öyle?
Ha.
Sesi biraz fazla bence.
Bir bölümü sen, bir bölümü ben oynarım.
Tamam.
<laughs> Seni şeytan.
Nedir o? Hadi yukarı kaldır.
Hayır, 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 hayır. Hayatta olmaz. Anlaşma tabut içinde. Hepsi bu.
Sonra bu kızı gemide bırakıyorlar.
Bir dakika, bir dakika. Programın bu keşif gezisini finanse etmeseydi buraya as...
Hayır, hayır, hayır. Hikayeni aldın küçük hanım.
Bakın Bay Drake, bir sözleşme imzaladınız. O şeyin içindeki her şeyi görme hakkım var.
Hayır, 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 hayır. Bir saniye. Lafını unutma.
Aha.
Salih, ee, bir sorunumuz var. Acele.
Ee, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Ee, korsanlar.
Korsanlar mı?
Evet. Modern korsanlar. Bunlar esir almazlar. En azından erkekleri almazlar.
Bir dakika, sen neden bahsediyorsun? Ah, biz, bizim yetkilileri çağırmamız gerekmiyor mu?
Evet, bu harika olurdu tabii ama gel gör ki burada bulunmak için iznimiz yok.
Ne?
Evet, o yüzden bir Panama cezaevini boylamak istemiyorsan bu işi kendimiz halletsek iyi olur.
Halletmezsek ne olur?
Hiç Panama cezaevine girmediğim belli oluyor. Bunları kullanmayı biliyor musun?
Aa, evet, kamera gibi. Sadece doğru tetiğe bas, değil mi?
Aferin sana. Hadi başlayalım.
Ha. Nasıl bulabildi bunlar bizi burada?
Bu herifler haftalardır peşimde dolanıyor. Atlattığımı sanıyordum.
Ne yap?
Bu biraz uzun sürdü.
Geldiler yanında yanında. Bak oğlum şeyde ya Gökhan. Gökhan ben oynayayım mı? Ha?
Oğlum doğrultamıyorum ki.
Ben onu ben oynayayım mı?
Bu adamlar seni pek sevmiyor galiba. Ne dersin?
Göki.
Acele et.
Gökhan.
Olur kanka.
Ver. Al.
Al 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 al. Kare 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 kare.
Oh my god. Lan gelmişler.
Vur vur oğlum.
Bak oğlum. Bak şimdi.
Kanka bir şey yapmam lazım. Tamam kanka. Oldu. Kanka yalnız birazcık yana doğru kayar mısın? Görünmüyor da pek. Hala tamam.
Hadi neredesin?
Kanka gel yanıma. Çabuk. Çabuk vur vur vur. Combo combo combo.
Uy.
Kare kare combo.
Oha.
Siper almak için şeye bas. Canını saldı.
Pekala.
Kaç kaç kaç.
İşte bu.
Vur vur vur.
Kime vuruyor oğlum?
Ver kanka sıra bende.
Olamaz. Peki.
Oğlum sana olmuş bu.
Evet.
Ver kanka. Senaryo geriye. <laughs> Kanka telefon burada.
Hı hı. Gördüm.
Heh, seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım?
Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı.
Heh.
Sen iyi misin?
Yıllar sürecek terapiyle hallederim.
Hı.
Vay, güzeller güzeli yetenekli Elena Fisher'ın ta kendisi.
Yancılığın sayesinde daha çok görüneceksin.
Evet ama ben daha çok kamera arkasında takılırım. Peter Sullivan.
Ah, hayret bir şey ya.
Kanka gel. Ayıcık onları izletiyor zaten.
Ne dersiniz, daha fazla dikkat çekmeden buradan gitsek mi?
Elma yer misin?
Evet.
Hı?
Elma.
Yok kanka sağ ol.
Sir Francis'ten küçük bir armağan.
Oh, <laughs> demek tabutu buldun ha? Bekle bir dakika, bu düşündüğüm şey mi?
Bir anda basmayı yapma ya.
Ha, Drake'in kayıp günlüğü. Kendini ölü göstermiş. Aynen dediğim gibi. Büyük bir işin peşindeydi herhalde.
Evet ama bu aramızda bir sır olarak kalsın.
Tamam tamam.
Emanet için teşekkürler Bay Drake. Sanırım indiğimizde o günlüğe bir göz atmayı hak ettim.
Gel yanıma otur. Hadi. Başlıyoruz.
Drake Pasifik'in Western aşırında İspanyol donanmasını gafil avlamış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Pardon arkadaşlar.
Gemilerini ele geçirmiş, tüm haritalarını, mektuplarını, günlüklerini almış ve her şeyi bu günlüğe kaydetmiş.
Aha, yani bu...
Ancak İngiltere'ye geri döndüğünde Kraliçe Elizabeth tüm harita ve seyir defterlerine el koymuş. Bu da dahil ve tayfasına konuşmama yemini ettirmiş.
Tamam yani bu...
Bence Drake o yolculukta büyük bir şey keşfetmiş Sully. Bu o kadar kesin, o kadar değerli ki ortaya çıkmasını istememiş.
Pekala, değil. Bir dakika durup bunların umurumda olmadığını varsay ve sadede gel, olur mu?
Tamam.
Asıl olaya dalmakla ilgilenen bir adamsın. Kadınlar arasında epey popülersindir.
Hiçbir şikayet almadım.
Madem öyle, iyi kısmı atlayacağım. Sadece senin için.
<laughs> Hay anasını Eldorado.
Ha? Büyük bir şeyin peşindeymiş.
Başka bir şey var mı?
Aa, bakıyorum birden ilgini çekti.
Evet.
Hayır, ne yazık ki yok. Son sayfa koparılmış. Sana söylüyorum Sully. Onu bulduk. Nihayet aradığımızı bulduk.
Evet. Ancak ufak bir sorunumuz var.
Evet, aynen dediğim gibi havaya uçtu. Denize battı. Hayır, sigortamız bu yüzden var değil mi? Aa.
Hı.
Aa, hayır, kamera, kamera iyi durumda. Kamerayı dert etme, hayır. Hala gıcır gıcır.
Sully, kız başının çaresine bakabilir. Onu bir görmeliydi.
O zaman dışarı çık ve ona de ki az önce kayıp altından şehri bulduk. Belki yapımcısı bu gece canlı yayına yetiştirir.
Aa, hadi ama.
Hey, bana güvenmiyor musun?
Evet, az çok.
Güzel. Çünkü bu kızı hemen göndermezsek dünyada ne kadar şerefsiz pislik varsa hazineyi kapmak için bizimle yarışacak.
Sen gerçek bir centilmensin Sully.
Biliyorum, berbat bir şey. Ama atlatacaktır.
Hayır bak, bütçeyi aşıp aşmamamız umurumda değil. Farkında değil misin? Bu olay yılın en büyük hikayesi olabilir. Selam. Hayır, onlara güvenmiyorum, tamam mı? Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Sen bana kamera ekibini ayarla, ben de söz veriyorum. Aşağılık herifler. Hey! Böyle olacağını tahmin etmeliydim.
Biz kız karakter miyiz?
Biz erkeğiz.
Ne yapalım?
Oh, dur. Dur biraz evlat. Eskisi kadar genç değilim ben.
Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama.
Hadi yürü.
Ah, o farklı bir şeydi. Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu.
Yolu biliyor musun? Ver ben seni götüreyim.
Böyle dümdüz gideceğiz değil mi?
Pekala, biraz daha dayan ihtiyar.
Hayır.
Neredeyse vardık sayılır.
<laughs> Biliyor musun? Bu bana bir şey hatırlattı.
Ben sen
Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir on altıncı yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım?
Böyle gidiyor mu?
<laughs> Riskli bir hareketti.
Doğru gidiyormuş.
Lan.
Ama herif olayı fark edemedi.
Nereye doğru gideceğiz?
Hey, sen beni dinliyor musun?
Can kulağıyla hem de.
Ha, evet.
Ah, iyi.
Anladım ben nereye gideceğimizi.
Bekle bekle bekle. Oy silah.
Silah mı varmış onun? Oo. Evet.
Bir şey olmaz. Geliyor mu?
Evet, biraz. Güzel bir şey.
En yapmak istediğim şey.
Francis Drake'in gerçekten buralara kadar gelmiş olduğunu düşünüyor musun? İngiltere'den epey uzaktayız da. Evet.
Ben şimdilik alayım yanıma.
Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz.
Bu nereye gidiyor?
Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur.
Bunu kanka.
Bir de ben bakayım.
Hayır, yer burası.
Burada hiçbir şey yok Nate. Tanrı'nın cezası bir çıkmaz yolda.
Hemen kızma Sully. Biraz sakin ol.
İkinci tur ben oynayayım.
Çevreye bir göz atalım.
Tamam. Kanka bak şimdi burada bir şey gizli, tamam mı?
Hay anasını. Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey.